Lüks yaşantısı, paylaşımları ve özel hayatıyla gündeme gelen Selin Ciğerci boşandığı Gökhan Çıra ile barışmıştı. Ciğerci sevgilisinin bedelli askerliğinin bitmek üzere olduğunu duyurdu ve Will Smith paylaşımı yaparak göndermede bulundu. Sosyal medya fenomeniyken iş hayatına atılan ve kendi markalarını kuran Selin Ciğerci özel hayatıyla da dikkat çekiyor. Boşandıktan sonra verdiği kilolarla gündem olan Selin Ciğerci eski eşi Gökhan Çıra'ya döndü. Bir süredir bedelli askerlik yapan Çıra'nın dönmesi an meselesi. Ciğerci de bunu duyurmak için ilginç bir yol seçti. Bedelli askerlik yapan eski eşi Gökhan Çıra'nın 2 gün sonra döneceğini Will Smith'in Oscar'daki tokat olayı üzerinden duyurdu. Ciğerci paylaşımında, "Bundan sonra benim hakkımda atıp tutarlarsa, gerçi atılmadık iftira kalmadı, Gökhan'a yapma demeyeceğim. Gökhan Smith çarşamba geliyor," dedi. Los Angeles'taki Dolby Theatre'da gerçekleşen 94. Oskar ödüllerinde Will Smith'in sahnede sunucu Chris Rock'a acımasız tokadının yankıları sürüyor. Birçok ünlü isim, Hollywood yıldızına sert tepki gösterirken, şiddetin kabul edilemeyeceğini belirtti. Demet Akalın ise, eline sağlık diyerek, Will Smith'e destek verdi. Bir diğer şarkıcı Alişan da gösteri dünyasında çok konuşulan tartışmaya dahil oldu. Alişan, dün yakın arkadaşları Demet Akalın ve Akalın'ın eski eşi Okan Kurt ile Kuruçeşme'deki bir balıkçıda görüntülendi. Akşam yemeği için bir araya geldiklerini söyleyen şarkıcıya, Oskar ödüllerinde Will Smith'in komedyen Chris Rock'a attığı tokat soruldu. 2018 yılında Buse Varol ile nikah masasına oturan iki çocuk babası Alişan, buna benzer bir gecede birisi eşiniz hakkında böyle bir şey yapsa tepkiniz nasıl olurdu, sorusuna, böyle espriler onlar için normal bir şey. Tokat biraz ağır olmuş ama birisi benim eşime bu şekilde davranırsa tabii ki izin vermem. Onu yerin dibine gömerim, asla izin vermem, cevabını verdi.